Bir başka derste sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Daha önce belirtmiştim. Farklı farklı yayınlardan çözümler yapıp önünüze koyacağım. Karışık gidebileceğim gibi aynı zamanda bir konuyu önüme alıp onu götürmeyi de planladım. Mesela genel dörtgenler A plus yani A artı testlerinden, acil yayınlarından götürmeyi önümüze koyduk. Ve çok uzatmadan hemen ilk sorumuza bir geçelim bakalım arkadaşlar. Görüldüğü üzere arkadaşlar belli oranlar verilmiş. Yani bu oranların birbirine oranı bir olarak ifade edilmiş. Yani dikkat ettiyseniz arkadaşlar ben renk değişikliği yapıyorum mavi diye. Şimdi dikkat edin. D'den M, MC'ye bakın. Eğer bu ikisi eşit olursa birbirine oranı bir olabilir. Ve bu ikisi eşit olursa oranı bir olabilir. Bu ikisi eşit olursa oranı bir olabilir. E, niye diğeri çizilmemiş deme hakkına da sahipsiniz. Çizelim biz arkadaşlar. Şuradan şuraya çizdim bakın. A buradan buraya çizdim. Çizme hakkınız var. Kullanabilirsiniz. Hatta oraya bir isim de yazabilirsiniz. Kırmızı rengimi alayım. Şimdi bakın dikkat edin. M, N, K demek ki burası L olsun. Bu noktamız da tamamlanmış olsun. Bize ne istiyor? Bizden bunu alanını istiyor. Arkadaşlar eğer kural ve kaidelerimizi daha önce görmüşseniz şunu rahatlıkla size söyleyebilirim ben. Yani şuradaki ifadeyi görmenizi istiyorum. Şu içerideki dörtgen eğer kenarların orta noktaları birleştirilip oluşturulmuşsa bu dörtgenin bir ismi de var biliyorsunuz sonuç itibariyle. Karşılıklı kenarları birbirine paralel olacak. Bunu biraz sonra soru tipleri gelecek göreceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar şu alana siz S derseniz bütün alanınız yani alan A B C'de iki tane S olacak. Demek ki bana S lazım. Buradan da size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle yapın diyeceğim ama siz M'den K'ya çizerseniz çizginizi şunu görürsünüz arkadaşlar. Yani iki tane farklı üçgen gibisinden. Yani aslında ikisi farklı da değil. Aynı üçgenler. Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim ben. Yani ben buraya A alanı deseydim A şurada A alanıdır. Böyle yapabilirsiniz. Ama paralel kenar alandan gidebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Şimdi ben üçgenden A alanı bulmak istesem nasıl bulacağım? Sinüs kuralından gidebilirim. Örneğin mesela bakın bir bölü iki, iki çarpı altı, bir de çarpı sinüs kaç var? Sinüs otuzum var. E burada ikiler gittiğine kaldı altı. Sinüs otuz bir bölü ikiden altıyı tekrar ikiye böldüm. Kaç geldi? üç geldi. Ama bu A'nın değeridir. Bana ne lazım? Bana S lazım. S kaçtır? S iki A'dır. O zaman S eşittir iki çarpı üçten S'in değeri kaçtır? altıdır. Ama bana bütün alan lazım. Yani alan A B C D lazımdı. O kaçtı? O da iki S'ti. E dolayısıyla iki çarpı altıdan cevabımız on iki gelecektir arkadaşlar. O da B şıkkında var. Bu sizin ilk sorunuz arkadaşlar. Acil A plus testlerinden dörtgenler birinci sorusu.
Bir diğer soruma geçmek istiyorum arkadaşlar. Gelsin sorumuz bu ekranda. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar aslında bu bir özellik sorusu da aynı zamanda. Yani benim anlatmak isteyeceğim nokta şu. Yanlış değilsem arkadaşlar. Eğer ben dörtgenler içerisinde karşılıklı iki köşenin açıortaylarını birleştirirsem ikisinin kesiştiği şu alfa açısını bulma hakkım var. O da nedir? Alfa eşittir. Hiç açıortayını almadığım iki tane köşe var burada. Biri yüz altmış, biri de kırk arkadaşlar. Bunu çıkarıp ikiye bölüyorsunuz. O zaman alfa eşittir yüz yirmi bölü ikiden o da kaç oluyor? altmış derece olarak bulabilirsiniz. Peki ben buraya altmışımı yazdım. Bir problemim var burada arkadaşlar. Nedir biliyor musunuz? Şimdi benim şuradan bunu dışarıya doğru çıkartmam lazım. Onun da sebebini birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Neden dışarıya çıkarmak zorunda kalıyormuşuz biz bunu arkadaşlar? Onu rahatlıkla şu şekilde söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlar burası altmış. A bunun tamamına ben otuz diyeceğim. Eğer doksan derecem sekizi görürse otuz dördü görür. E dört de üçten büyük olduğu için a şuraya dört yazdım. Buraya ne kaldı? bir kaldı. Hatta burası nedir? dört kök üçtür arkadaşlar. Şu an cevabını bile söylediğinizi düşünüyorum arkadaşlar. A şurada arkadaşlar bir dik üçgen faslı geldi. Yani x'in karesi eşittir, Pisagor'dan yapıyorum. birin karesi ve dört kök üçün karesi arkadaşlar. Burası bir, burası kırk sekiz. Dolayısıyla kırk dokuz. Ama x kare kırk dokuz olduğu için x'in değeri kaç arkadaşlar? yedi. Cevabınız C şıkkı. Sorulara iyi bakarsanız ne istenildiğini ve ne e, arkadaşlar görmeniz gerektiğini fark edersiniz. Geçiyorum bir başka soruma çünkü sorularım çok. Dolayısıyla zaman harcamak da istemiyorum. Şimdi arkadaşlar biz ne biliyorduk? Biz ne biliyorduk? Biz ben buradan açıortay üzerinden şuraya bir dikme, hatta şuradan da şuraya bir dikme götüreceğim bakın. Nereye götürdüm? Şuradan şuraya götürmüş oldum. Bir de bu dikmeyi de devam ettirip şuraya da getirebilirim dikme olarak. Hemen bu dikmelerimi yazmak istiyorum. Şurası doksan. Burada doksan, şurada doksan. Şekil çok ideal gibi görünmeyebilir ama arkadaşlar yani şu mesafe şu mesafe eşittir. Çünkü açıortay üzerinden ne olmuş? Kollara çizilen dikmeler eşittir. Neden? Çünkü burası alfa alfa. Hakeza burası da arkadaşlar beta ve beta. E dolayısıyla burası da eşit. Gördünüz mü? Yani yazmış olduğum o çizgiden eşitliğini görseniz ortada bir problem kalmaz. E şimdi bu durumda bunlar eşit. O zaman ben buraya h diyeyim isterseniz. Şurada siz h deyin. Hatta buraya da h deyin. Birbirine eşittirler arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Peki ben geldim başka bir ifadeye. O da ne?
Şunun alanını istiyorum sizden değil mi? E nasıl bulacağım ben bunun alanını? Çünkü benden A D E'yi istiyor benden arkadaşlar. O da nedir? O da H çarpı iki bölü ikidir. Sonra bölü arkadaşlar benden B C'yi de istiyor. Sarı bölgenin alanını. O da yine H çarpı üç bölü ikiden H bölü iki, H bölü iki sadeleştiği zaman cevabınız iki bölü üçtür arkadaşlar. Ve şunu da söyleyebilirdiniz aslında. Yani ben maviyle göstereyim isterseniz. Şunu görün bakın. Yükseklikleri eşittir. Alanları oranı ne oluyor arkadaşlar? Tabanları oranına denk gelir. Yani iki bölü üçü buradan da rahatlıkla bulabilirdiniz. Cevabınız B şıkkı üçüncü sorumuz. E, dörtgenler konusu. Bir başka sorumuz gelsin arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuz aslında burada da bir çizgi çizme hakkımız var. Nedir? Neden E'den M'de çizilmemiş? Tam bir paralel kenarım oluşsun istiyorum arkadaşlar. E şimdi burada, burada yapması gereken işlem nedir diye sorarsanız ben de sizden şunu isteyeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar aslında burası altı ise A şuradaki kenarın komplesi de nedir benim için? altıdır. Karşılıklı kenarlar paralel kenarda eşittir. Bu bir paralel kenar arkadaşlar. Bunu özellikler konusunda arkadaşlarımıza anlatmıştık. Eminim siz de buna hakimsinizdir. Şimdi kırmızıyla geldim. Ne diyeceğim biliyor musunuz? Şura alfa, bura alfa. E paralel kenar olduğuna göre arkadaşlar şuradan çizmiş oldum. Bir de buradan getiriyorum, görüyor musunuz? Şuradaki Z'yi görmenizi istiyorum arkadaşlar. O zaman burada iç ters açıdan alfadır. E demek ki burası arkadaşlar A buraya ne oldu? Eşit oldu. Yani bu x'e bu da x'tir. E demek ki x artı bir yazıyorum bakın yan tarafa. X artı bir eşittir altıdır. Burada x'in değeri kaç bulunur? beş bulunur. Arkadaşlar cevabınız B şıkkı. Bir diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Bir diğer soruma geçiyorum. Şöyle arkadaşlar dikkat ettiyseniz bunlar nedir? Bunları bir araya getirmemizi isteyecek herhalde arkadaşlar. Bakayım şu Hacer. Şekildeki üçgen kartonun her bir köşesinden ikiz kenarları bir santimetre olan, evet ne demiş bana? üç tane ikizkenar e, parça kesiyor. Bu ikizkenar üçgen parçaların ikizkenarın dışındaki üçüncü kenarları A, B ve C santimetredir. E, ne diyor bana ondan sonra? Hacer kestiği parçaları biri diğerinin üstüne gelmeyecek ve aralarında da boşluk kalmayacak biçimde yan yana dizerek bir dörtgen yaptığına göre bu dörtgenin çevresi nedir diye soruyor. Yani arkadaşlar aynen şunu yapmış bakın. Ben buradan şöyle bir çizgi yapsaydım. Şuradan bir çizgi oluştursaydım. Şöyle bir şey olsaydım. Bu A'nın bulunduğu bir yer olsun. Peki ben buradan buraya yukarı doğru çizseydim ne olacak arkadaşlar? Kenarlar eşit. Bir de buradan buraya getirmiş olsaydım arkadaşlar ne görecektiniz? Ben hemen size isterseniz üzerine yazayım. Şimdi burası bir, burası bir, burası A'dır. Bura bir ise burada B'dir.
Bura bir ise burada C'dir arkadaşlar. Şunu oluşturabilirsiniz. Kenarları üste getirmedik ama yan yana çakıştırmış olduk. E bu durumda çevre istiyor. Çevreden bahsetti. Bütün bu çevre arkadaşlar. Yani A artı B artı C. Bir de şurada bir ve burada bir olduğu için artı iki. A, B, C artı iki cevabımız C şıkkı. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, bakalım neyimiz var bir görelim. Altıncı sorumuz. Şimdi burada da herkes arkadaşlar yine niye bazı yerler çizilmemiş diyebilirsiniz. E neden siz çizmeyesiniz arkadaşlar? Ha bakın mavi ile bunları çizimlerini yaptım. Aslında ben bir paralel kenar oluşturdum. Aslında ben alanla ilgili çok güzel bir çalışma bulmuş oldum arkadaşlar farkındaysanız. Yani ne, ne çalışmasıymış bu? Bakın buraya ben A dersem şurada A'dır. Paralel kenarda çok güzel bir özelliktir bu arkadaşlar. Köşegenler dört eşit parçaya bölüyor alanı. Peki bunu yazdıktan sonra benden ne istiyor? Benden bütün alanı. E bütün alan nedir? Yani şimdi arkadaşlar alan A, B, C, D dörtgen alan nedir? Bu dört tane A'nın iki katıdır arkadaşlar. Yani kısacası sekiz A'dır. Soruda ne istiyor? Taralı alana toplamının tüm alana oranı nedir diye soruyor. Taralı alana toplamı iki A'dır. Bölü tüm alanda sekiz A'dır. A'lar gidiyor. iki bölü sekiz kalıyor. Sadeleştirirseniz cevabınız bir bölü dörttür. Bu soruda da arkadaşlar cevabımız C şıkkı çıkmıştır. Evet arkadaşlar, internet donatmacı kendini bazen böyle ortaya koyuyor. Video indirme programı. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar bir başka sorumuzda. Ee, ne istemiş bakalım. Bütün alanı istiyor bizden. Peki var mı bir oran? Var arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz şurada çok harika bir oranımız var. Ben bu oranı yazmak istiyorum. Bu oran F C'ye K derseniz, A buraya K derseniz, e, E F mi? Evet arkadaşlar, E F'nin değeri üç K'dır. Peki burada yapılması gereken işlem nedir diye bana sorsanız arkadaşlar, ben şuraya A alanı dersem o zaman burası üç A alanıdır. Alttaki alan eşit olmadığı için ben buraya B'ye üç B diyorum arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Şimdi e, bir başka işlem, yani istediğiniz yerden gidebilirsiniz mantığını geliştiriyorum arkadaşlar ama size kalmış farklı yöntemler geliştirebilirsiniz. E şimdi burası üç, A burası dört. E ne oluyor arkadaşlar? Burası üç çarpı dört bölü ikiden buranın değeri altıdır. Yani bir kere bunu çok rahat bulabilirsiniz. Burada bir problem göremiyorum arkadaşlar. Siz de görmezsiniz. Yani bahsettiğim yer neresi? Onu da size söyleyeyim. A burada bir sıkıntımız yok. Peki bizim neyde sıkıntımız var? A ile B'leri bulmada bir sıkıntımız var. Şimdi onu da halletmeye çalışayım hemen sizin için. Bakın arkadaşlar, görmeniz gereken yerden bahsediyorum. Eğer sen A şu taradığın bölgeyi bulmak istersen arkadaşım, bu taradığın bölgeyi yani üç parantezinde A artı B'yi bulmak istersen buradaki dört Ve buradaki üç, yani yükseklik çarpı taban bölü ikiden bulabilirsin. E demek ki dört çarpı üç bölü iki. Hatta bu üçler birbirini götürüyor. Demek ki A artı B'nin değeri dördü ikiye bölsem ne oluyor? iki. Yani A artı B'nin değeri iki bulundu. Benden bütün alanı istiyor. Tüm alandan kasıt nedir bakalım. Tüm alandan kasıt altıyı zaten bulmuştum. Artı. Bir de ne var? dört A, yani dört parantezinde A artı B değerim var. Bu da altı artı dört çarpı ikiden altı artı arkadaşlar sekiz. E cevabınız kaç oldu? Tabii ki on dört bulundu. O da A şıkkında. Farklı farklı yöntemler geliştirebilirsiniz arkadaşlar. E, bu konuda problem yaşamazsınız ama yani ben bu yolu tercih ettim. E, yani bir öğrenci arkadaşım isteseydi, isteseydi. Bakın şurada biraz pembe renkle tarayacağım. Şu alanın komplesinden bahsedip soruyu çözme imkanına sahipti. Yani ne olacaktı? Şuradaki yüksekliği alacaktı. Yükseklik kaç? E, altıdır. Bunun tabanı kaçtır? Tabanı da arkadaşlar dörttür. Tümünden gidip yine A artı B'yi bulabilirdim. Bir başka sorum arkadaşlar. Bir başka sorum. Şimdi burada yeni nesil soru tipini eklemiş arkadaşlar. E, ne isteniyor bizden bakalım. Baştaki, aşağıda her katın aynı yükseklikte olan dikdörtgenler prizması şeklindeki üç katı birbirine gösterilmiştir. A, B, C, D, E, F bulundukları katlardaki birer köşe noktalarıdır. Noktadır daha doğrusu. Binanın tabanının boyu n'in iki katı. Zaten neymiş? L'ye iki L'yi de bana burada arkadaşlar sunmuş. Yani ben rahatlıkla şunları kullanabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Katlar da eşit yükseklikteymiş. Tamam. Şimdi bakın. Ben şunu çizsem buradan buraya arkadaşlar. A, bunu buradan da buraya çizsem. Benden ne istemiş? Buradaki alanı arkadaşlar. Bakın ben buradan da buraya çiziyorum. Şuradan da buraya çiziyorum. E neymiş arkadaşlar? Yani bahsedebileceğimiz özellik nedir? Bana sorsanız. A, ben bunun alanını biliyormuşum. E bunun alanı için ne var arkadaşlar? Şimdi ben buraya A deseydim, buraya A deseydim. Bu arkadaşlar bir yamuk. A, burası da A'dır. Yani iki A artı alttaki A, alt taban üst tabana, bu tabanla bu tabanın toplamının arkadaşlar yükseklik nedir? Yükseklik L'dir. Çarpımının yarısı. Yarısı kaçmış? otuzmuş arkadaşlar. Yani C, D, E ve F noktalarına birleştirilen e, o kapalı alan otuzmuş. Peki burada ne oldu arkadaşlar? iki ile çarpabilirim ama şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Yani üç A çarpı L bölü iki eşittir otuzdur. Dolayısıyla da otuzu üçe bölsem on kalıyor. Ve A çarpı L'nin değeri yirmidir. Bu elimizde kalsın. Şimdi bizden ne istemiş ona bakalım biz. A B D istiyor bizden. Yani A'dan D'ye, B'den de D'ye istiyormuş arkadaşlar. Yani yanılmıyorsam sizden istediği alan A burası olacak. A bu bölgenin alanını istiyor sizden. Bunun için de arkadaşlar zaten şurayı A biliyordunuz. Burayı iki ile biliyordunuz. O zaman istenilen alan diyorum. Bakın ne diyorum? İstenilen alan. İstenilen alan nedir diye sorsanız yükseklik iki ile iki ile tabanda A'dır. Tekrar bölü iki yazıyorum. İkiler gittiği için L çarpı A'yı istiyormuş. E zaten L çarpı A'yı ben kaç bulmuştum? yirmi bulmuştum arkadaşlar. Cevabınız C. sekizinci sorumuza böylelikle arkadaşlar aradan çıkarılmış oldum. Bir bakalım bir başka sorumuzda ne var arkadaşlar? Evet, sanki bir katlama sorusu gibi görünüyor. Bu katlama sorumuza bir müdahale edelim. Bakalım neresi katlanmış. Selda A B C üçgeni biçimdeki bir kağıdı e, D E'den önce bir katlama yapıyor. Sonra da F G doğru parçası üzerinden ters tarafa doğru katlayınca aşağıdaki görüntü oluşmuştur. Hmm, yani ben şunu anlıyorum arkadaşlar. Eğer ben istersem A şuradan buraya doğru götürüyorum bakın. A şuradan da burayla bunu götürüp şurada, şurada birleştirmeye çalışacağım. Hatta bunu biraz daha da uzatacağım arkadaşlar. Görmenizi istiyorum. Ha şöyle bu katlamamdan vazgeçmiş oldum ben. Bir de arkadaşlar altta doğru bir katlama var. Ha şu katlamamı da oluşturuyorum bakın. Şu katlamamı da oluşturuyorum. Şunu görmenizi istiyorum. Bakın. Ha şuraya da birleştirmiş oldum. Şimdi burada ne var? Bir katlamanın getirmiş olduğu bu da neler var arkadaşlar? Açıortaylar oluşur. Burada da arkadaşlar bakın şurada da ben ayrı ayrı gösteriyorum böyle. Hatta buna niye eşit göstermişim ki? Buna böyle çizgiyle, şuna da iki çizgiyle olsun. Hatta buradaki katlamamda da böyle S ile göstermiş olayım. Şimdi neler göreceğim? Bakın neler göreceğim. Görmenizi istiyorum. Hatta e, farklı bir renk seçeyim bakalım. Seçtim. Şimdi ne diyor bana? Dikkat edin bakın yukarıdaki bir tanımsal ifade. Aşağıdakiler de verilenlermiş. Bir bakalım. Şekilde A B C köşelerindeki üç açı ölçüsü gösterilmiştir. X ve Y dışındaki iki e, açısı eş demiş arkadaşlar. Değil mi? Mesela bakın. Yani şuradaki ifade. Yani tekrar söyleyeyim. A ifadeyi kullanmak istiyorum ben. E, şekildeki A B C köşesindeki üç açı ölçüsü gösterilmiştir. Evet. A D E B dörtgeninin X ve Y dışındaki iki açısı eş. Peki neresiymiş A D E B? Şimdi oraya bakalım. Hemen yazayım size bakın. A bu köşe, A bu köşe, D de bu köşe. Aha bakın E de bu köşe, B de bu köşe. Eğer X ile Y, ki X ile Y burada bakın, X burada, Y de burada. Ve bunların haricindekiler eşit ise yani arkadaşlar o zaman biz ne diyeceğiz? Buradaki açı A buradaki açıya eşittir. Bu eşitten dolayı sen buraya A, hatta buraya da A diyebilirsin. Neden? Çünkü onlar eşitse alttakiler de eşittir. E orada A ise burada A'dır. O zaman burada A'dır. Dikkat edin, buradaki açı Z ise A bu tepedeki açı da Z'ydi. O zaman benim şurayı bir bütünleştirme hakkım var. Şurayı niye bütünleştirmiyorum? A burayı bir bütünleştireyim ben. Çünkü bana lazım olacak. Onu kullanmak istiyorum. Burada biraz fazla renk kullanımı yapacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü gerçekten biraz eziyetli bir soruya benziyor. Onu görmek istiyorum. Şunu görün. Bakın şurada Z var. Şurada A var. Burada da bir daha A var. O zaman ben de yazıyorum. iki A artı Z'nin değeri ne oldu arkadaşlar? yüz seksen derece oldu. E daha önce ne vardı? Daha önce de arkadaşlar X artı Y. Bakın şuradaki X, şuradaki Y. E burada tekrar köşesi Z olduğu için X artı Y artı Z de aynı zamanda bizim için yüz seksen dereceye tekabül ediyordu. Aslında burada iki A'nın değeri X artı Y de desek bu denklemden pek de haksız olmayız arkadaşlar. Peki kaldı başka bir yer. Bir şeyler daha okumam lazım. Sonra diyor ki arkadaşlar F G C üçgeni. F neresi bakayım? F burası, F burası, G burası, C de burası. Z dışındaki iki açı eş. Ee, o zaman burada B'dir, şurada B'dir arkadaşlar. Demek ki burada ne oluyor bizim için B'dir, burada B'dir. Onu da yazabiliriz. O zaman iki B artı Z de eşittir yüz seksen oldu. Peki bu ikisinden dolayı o zaman A eşittir B'ye dönüşür arkadaşlar. Bunu rahatlıkla yazabilirsiniz. E geldik alttaki kısma. Diyor ki bana alttaki kısım derken şunu kastediyor. Ben onu biraz daha boyayacağım arkadaşlar, görmenizi istiyorum. Artık şu sarı dörtgende büyük ihtimal bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Çünkü üstteki dörtgeni biz bitirmiş olduk. Ne diyor bana? D F E köşedeki açıların ölçüsü iki yüz altmışmış. Peki neresi D? D'den kastım neresi arkadaşlar? A'dır. Yazıyorum, buradaki A değerini yazdım. Sonra F değeri. F değeri ne yazık ki şu B istemiyor. Ama bunun tamamını istediği için ben buraya yüz seksen eksi B yazacağım arkadaşlar. Çünkü buradaki arada küçük bir boşluk daha var. Onu da kullan-, kullanıyorum. Bir de E açısını, yani tekrar A'yı almamı istiyor. E bunun değeri iki yüz altmışmış. E tamam. E zaten A ile B birbirine eşit olduğu için bunlar birbirini nötr-, nötrleştiriyor. Burada A'nın değeri kaç geliyor? seksen geliyor arkadaşlar. A seksen ise bu da unutmayın B'nin değeri de seksendir. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Peki benden ne istemiş? En son halini isterseniz bir pembe renkle göstereyim. Bakın D F G köşesindeki. Hemen yazıyorum. D köşesinde A var. Artı. Sonra F köşesinde arkadaşlar yüz seksen eksi B var. Sonra artı G köşesinde yine yüz seksen. Bakın A burayı istiyor. Bakın A burayı istiyor. Pembeyle göstereyim bakın. Pembeyle göstereyim. A burayı da isterseniz pembeyle üzerine boyayayım. Bunlar yüz seksen eksi B yüz seksen eksi B'dir arkadaşlar. A benden bu toplamı istiyor. Tamam. İstediği bu toplam olsun. Hadi bitirelim arkadaşlar. Ne oldu? A ile B yine birbirine eşit değil mi? Birbirini nötrleştirmiş oldu. Burası üç yüz altmış eksi B'ye dönüştü. Yani üç yüz altmış eksi seksen oldu. O da iki yüz seksen aradığımız cevaptır arkadaşlar. Uzun bir soru. Ben bir üniversite sınav sorusu olabileceği noktasında hemfikir değilim arkadaşlar. Yani sorumuz biraz e, işlemimizde uzattığı için bu soru biraz zamansal anlamda sıkıntılı bir soru. Ama çözülemez değil arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı çıktı. Bu soruyu eğer elinizde varsa arkadaşlar tekrar tekrar çözmenizi isterdim aslında. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Güzel bir soru, şık bir soru daha geldi önümüze. Rengimi değiştiriyorum, yine kırmızı olsun. Şimdi burada ne var arkadaşlar, dikkat edin. Burada benim sık sık çok da hoşuma giden bir işlem. Yani benim şuradan buraya bir çizgi çizmem arkadaşlar. Bu çizgimden ne elde etmiş olacağım biliyor musunuz? Şunu elde etmiş olacağım. Burası dik geldiği için ben buraya alfa dersem şura beta'dır. E burası da alfadır. A burada beta'dır. Ama bakın doksan çift çizgiyi. doksan çift çizgi görüyor. Bu ikisi ne demek biliyor musunuz? Bu ikisi eş demek arkadaşlar. Eş demek. Hatta üç, dört, beş üçgende rahatlıkla bu da kullanabilirsiniz. Hadi maviye çevireyim arkadaşlar ee, e, renk olasılığımızı. Şimdi buraya bakın arkadaşlar, dikkat edin. Eğer ben burada alfa üçü görmüşsem burada da alfa üçü görecektir. Burası üç. Hatta bu dört dördü siliyorum. Ama buraya ne kalmış oluyor arkadaşlar? bir kalmış oluyor. Ama bu da beta dördü gördüğü için bunun toplamı dört olduğu için A beta burada dördü görüyor. E bu kırk beş ise burada kırk beştir arkadaşlar. dörde dört. Hatta burası ne oldu? üç oldu. Çünkü burada bir var zaten arkadaşlar. Ne istiyor benden? Bu şeklin hepsinin alanını istiyormuş benden. Ben de alanı bulmak için bir başka renk kullanayım. Bakın şuraya bir A alanı diyorum. Alttaki alana da B diyorum. Şimdi arkadaşlar A'yı bulmak isteyen bir öğrenci için zaten yüksekliği dörttür ama taban üçtür. birdir, tekrar üçtür. Yani yedidir. E, yedi çarpı dört bölü ikiden arkadaşlar yirmi sekiz bölü iki kalsın böyle. Şimdi bakın B'yi bulmak istiyorum. B'de de yine yükseklik üçtür arkadaşlar. Ama taban yine yedidir bölü ikiden. Cevap yirmi bir bölü ikidir. Şu ikisinin toplamı da kırk dokuz bölü iki diye gelir ki arkadaşlar. O da E şıkkında var.
Bir başka arkadaşlar sorumuz gelsin. E, geldi zaten ekrana. Şimdi ben de burada biraz e, zemin üzerine arkadaşlar siyah olduğu için sarı renkle kullanmak istiyorum. Şimdi aslında yani ben şuradan devam ettirmek istiyorum. Ben şöyle devam ettirsem arkadaşlar görüyorsunuz ki bunlar kare fayanslardır arkadaşlar. Yani siz kare fayanslar üzerinden işlem yapıyorsunuz. Bu fotoğrafta yani böyle yatay bir çekim söz konusudur. Buradaki uzunlukların birbirine eşit olduğunu lütfen görün. Yani ben buraya A dersem şurada A'dır, burada A'dır, burada A'dır arkadaşlar, şurada A'dır. Hatta buralarda A olduğunu söyleyebilirsiniz. Burada A'dır, burada A'dır, şurada A'dır arkadaşlar. Peki ben bunları yazdıktan sonra karşıma ne gelecek biliyor musunuz? E burası diktir. E o zaman A'ya iki A, A burası nedir? A kök beştir. Peki aynı şekilde burada A'dır. O zaman A'ya A. Demek ki buradaki değerimin de ne olması lazım? Yine A kök beş olması lazım. E şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Soruda size ne verilmiş? A D'ye X vermiş. A D dediği burası. Yani A kök beşin değerine X vermiş. Ama yine arkadaşlar A kök beşin değeri burada da var. A kök beşin değerine de burada yirmi eksi X vermiş. Bu ikisi birbirine eşit. Yani x eşittir yirmi eksi x'tir. E dolayısıyla da iki x eşittir yirmiden x'in değeri nedir arkadaşlar? ondur. E x on ise o zaman A kök beşin değeri ondur. A eşittir ne oldu arkadaşlar? on bölü kök beşten hatta ne oldu? iki kök beş geldi A'nın değeri. Ne isteniyor benden? A B C dörtgenin çevresinin uzunluğu istiyor benden. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben ekrandakilerin hepsini tertemiz ediyorum bakın. Tertemiz ediyorum. Yani sanki hiçbir işlem yapmamış gibi tertemiz ediyorum. A bu dörtgenin benden çevresini istiyor. bir. Zaten buranın A olduğunu biliyorum. Buranın A olduğunu biliyorum. A olduğunu biliyorum. A olduğunu biliyorum. Burası yirmi eksi x iken bura x'tir. Bu x bu x'i götüreceği için sadece yirmi kalıyor. yirmi artı bir, iki, üç, dört A. Yazıyorum dört A. Bu neymiş? Şeklin çevresi. O da eşittir yirmi artı. O zaman dört çarpı iki kök beş. Son hali nedir? Son hali yirmi artı sekiz kök beş aradığım sonuçtur. yirmi artı sekiz kök beşim de D şıkkında var arkadaşlar. on birinci sorumuz da buydu arkadaşlar. E, yanılmıyorsam son sorumuz olması gerekir. İsterseniz ben bir daha bir gözden geçireyim. Bir bakayım. Yok. Bir on ikinci sorumuz daha varmış arkadaşlar. Bunu da bitirelim. Sanki bundan sonraki sorumuz yokmuş. Evet. Bizim sorumuz son olarak bu arkadaşlar. Ama bu soru tekrar dikkatli bakın lütfen. Perspektif çizimler olarak geçer. Yani bir fotoğraf makinesiyle üstten kuş bakışı görünüş değil de yatay bir çizim e, veya yatay bir fotoğraf çekimi var. Bunun üzerinden güzel bir soru sorulmuş.
Son sorumuz arkadaşlar. Şunu bir bitirelim isterseniz. Şimdi bir kural görmüştüm aslında. Şöyle bir arkadaşlar herhangi bir noktasından kenarlara çizilen çizgilerin işte kenarı ikiye bölüyorsa bu da dokuz ile dördün toplamı altı ile x'in toplamına eşittir mantığı. Hatta buna bu sadeleşirse arkadaşlar burada ne kaldı? iki, dokuzdan iki çıkarın yedi kaldı, eşittir x'tir. Ama bu bir ezber mantıktır. Yani ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Bir şeyleri ezberleme çok da mantıklı gelmiyor bana. Peki ben buradan buraya çizseydim, şuradan buraya çizseydim. Ben tabanları eşit olduğu için üçgenin alan bilgisinden yola çıkıp gideceğim arkadaşlar. Yani ben buraya A diyeceğim, A şurada A diyeceğim. O zaman burası altı eksi A'dır. E burada altı eksi A'dır çünkü tabanları eşit. Bakın bunlar eşit değil mi? Bu durumda dokuzdan neyi çıkartıyorum? dokuz eksi altı eksi A'yı çıkartıyorum. Bu da ne oluyor? üç artı A'ya dönüşüyor. Yani burası üç artı A'dır. E burada üç artı A'dır. Neden? Çünkü tabanları eşittir. E bu arada arkadaşlar diğer taraftan geliyorum. Bakın ne geliyorum? Burası da dört eksi A'dır. O zaman burada dört eksi A'dır. Neden? Yine tabanları eşit olduğu için. Buna da taban eşit olduğu için ben A demiştim arkadaşlar. Tabanlardan yola çıkıyorum. Maviyle bir e, süslememi bitireyim ben. Şunun toplamını istiyorum sizden. Çünkü benden x'i istiyor. Nedir? dört eksi a artı üç artı a'dan bahsediyor. A'lar birbirini nötrleştiriyor. dört ile üçün toplamı da arkadaşlar yedi olur. Ve cevabınız B şıkkı. Tekrar söylüyorum. Şu ezber bir mantıktır arkadaşlar. Ama benim şu an çözümünü yaptığım işlem üçgenlerin tabanları eşitse alanları da eşittir mantığından tepe noktası aynı olmak kaydıyla, ki zaten tepe noktaları aynıdır arkadaşlar. Aynı noktadan çıktıkları için dolayısıyla bir problem olmadı. Tekrar söylüyorum, tabanlar eşitse alanlar eşittir. Bu mantıkla gidip bu sorumuzu çözmüş olduk. Arkadaşlar bu tür videoların devamını getireceğim. Ee, tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, mümkün olduğu kadar kaliteli sorularınız olmaya çalışacağız. Ee, farklı farklı yayınlara sizinle birlikte olmaya çalışacağız. Ee, bilin ki yanınızdayız arkadaşlar. Bu soruların e, çözümlerini kontrol edin. E, farklı farklı bir sürü soru çözümlerini de sizler kendiniz de yapabilirsiniz. Çözemediğiniz her soruyu tekrar söylüyorum, bizlerle paylaşabilirsiniz. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için.